12 kilosu.
Δύο τέτοια.
Ναι.
Εντάξει.
Αλλά να μην είναι πολύ σιρόπι, να είναι πιο τραγανά.
Δεν πειράζει, να έρθουν, να έρθουν.
Ναι, αλλά δεν μ' αρέσουν να είναι πιο τραγανά.
Τραγανά, μην τα
Τώρα μόλις βγήκανε.
Είναι το καλύτερο.
Evet değerli dostlar, şu anda Gümülcine'mizdeyiz ve tatlılarıyla, geleneksel yoğurtlarıyla da meşhur Trakya Pastanesi'ndeyiz. Hem Mehmet amcam burada. Eski, onu da koyacağız, dondurmayı da koyacağız. Hem eski geminin kaptanı hem de yeni kaptanı sevgili Ahmet'le birlikteyiz. Mehmet amca, Ramazan ayındayız. Hem Batı Trakyalı soydaşlarımıza hem de sizin ününüz yurt dışında da bilinen, özellikle Ramazan ayının tulumba tatlısıyla meşhur olmuş durumdasınız. Batı Trakyalı soydaşlarımıza ve diğer İslam alemine mesajınız, Ramazan ayı mesajınız ne olacak?
Allah tamamına erdirsin. Mutluluk ve bu günleri aratmasın.
Amin. İnşallah diyelim. Ahmet, senin de görüşünü alalım.
Herkese hayırlı Ramazanlar.
Sağlıklı bir şekilde bayrama erişmeyi nasip etsin inşallah Allah.
Amin.
Mehmet amca, kaç sene öncesinde?
35 sene.
35 sene.
Evet ve isteyen de Bekir Develi'yle yapmış olduğumuz röportaj internette de var tulumbacıkları hakkında.
Evet. Gümülcine'mizin meşhur tulumbacısıdır aslında sevgili Mehmet amcamız. Tulumba tatlıları gerçekten de hem Batı Trakya hem de ülkemiz Yunanistan'ın sınırlarını aşmış durumdadır. Çünkü özellikle yurt dışından, Almanya'dan, Hollanda'dan gelenlerin de sık sık uğradıkları bir mekandayız sevgili dostlar. Gümülcine'deyiz. Yeni Mahalle'de ve geleneksel tatlılarıyla, geleneksel yoğurtlarıyla ve tabii ki el yapımı dondurmalarıyla da ve şimdi de sevgili Ahmet de yine şöyle Sıcak sıcak imalathaneden çıkan tatlılarıyla da, krema tatlıları olsun, şuruplu tatlılar olsun, Ramazan ayında da çok güzel bir şekilde tüm halkımıza ve müşterilerine hizmet sunuyor.
Sıcak sıcak satıyoruz, çok şükür.
Mehmet amca, bir de senin şöyle bir güzel tarafın var.
Hem eski esnaflardan birisin artık, tabii ki gemiyi devrettik ama burada mahalle halkı yararına olsun öndesin. Bir de dikkatimi çeken bir şey var. Hem azınlık hem çoğunluk müşterilerinle aran çok iyi. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Allah bin bereket versin. Ve esnaflığıma bağlı herhalde, bilmiyorum yani bir şey diyemem fazla. Takdir kendilerine bağlı ve temenni ediyorlar. Hepsi de dediğin gibi de. Yani hiçbirine Yok.
Ayrım yok. İyi kalplilik herkes için aynıdır.
Hayır.
Evet bak bir de şu anda sevgili dostlar, evet. Öğle saatlerinden itibaren Trakya Pastanesi'nde şu 9'dan itibaren.
9'dan itibaren. Ha.
9'dan itibaren şöyle arkada da sevgili Ahmet yeni çıkan böyle taze taze gevrek gevrek tulumbalarını hemen yine yeni müşteriler için hazırladılar. Trakya Pastanesi'ndeyiz, Gümülcine'deyiz ve Yeni Mahalle'de sizlere güzel bir hizmet sunan sevgili Trakya Pastanesi ailesiyle de sizleri bir kez daha selamlıyoruz dostlar.
Ne zamandan beri gelip gelemiyorsunuz? Kaç haftadan beri?
Hiçbir zamandan beri. Hep
Ne? Hep yeni. Kaç haftadan beri gelip gelemiyorsunuz? Düşüştesiniz.